M N kan grubu sistemini hallettik. Şimdi A B kan grubu sisteminin tablosunu dolduracağız. Şimdi tabloyu doldurmaya başlayacak olursak. Bakın bu tablolar çok önemli. Bunları lütfen çok iyi öğrenin. Fenotipi yani dış görünüşü A kan gruplu olan birey homozigotsa, homo ne demekti? Eş demekti. Ben bunu A A diye yazacağım. Peki heterozigotsa nasıl yazacağım? A sıfır diye yazacağım. Sakın unutma. Sana soruda veya e, soy ağacı tablolarında böyle şeyler verebilir. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Peki kişi B kan grupluysa yazıyorum B B. Heterozigot hali ne oldu? B sıfır oldu. Peki A B'nin homozigot olma ihtimali var mı? Yok. A B zaten heterozigot. Sıfırın heterozigot olma ihtimali var mı? Yok. Sıfır zaten homozigot. Gelelim antijen antikor ilişkisini doldurmaya. Şimdi sen A kan grupluysan senin antijenin kan grubunun aynısıdır. Yani A'dır. Sen B kan grupluysan antijenin B'dir. Biz eş baskınlık için e, kan gruplarını öğrenmiştik şu an. Senin antijenin A B kan grubunda hem A hem B'dir. Yani tıpkı M N'de olduğu gibi. Kişi sıfır kan grupluysa bunun da antijeni yoktur. Şimdi antikorlara geldim. Bunu da farklı bir kalemle yazayım. Senin antijenin A ise antikorun B olmak zorunda. Senin e, antijenin B ise antikorun A olmak zorunda. Senin antijenin A B ise antikorun olamaz. Çünkü olsaydı çökelme olurdu. Birazdan bundan bahsedeceğiz. Sıfırda antijen yoktu. Antikor var. Hangi antikorlar var? Hem A antikoru hem de B antikoru var. Şimdi R H faktörü dediğimiz faktör, Rhesus adını verdiğimiz bir maymunda keşfedildiği için bu ismi almıştır. Burada da R H faktörü ile ilgili bir tablomuz var. Şimdi bunu dolduracağız. R H pozitifse bu arkadaş büyük R büyük R veya büyük R küçük R ile gösterilir. Bu ne demek? Demek ki pozitif olma negatif olmaya baskın, değil mi? O zaman negatifi nasıl göstereceğim? Küçük harfle göstereceğim. Çünkü negatif olma neydi? Çekinikti. Peki R H pozitife bakıyorum. Burada antijen var, antikor yok. R H negatifte de tam tersi. Antijen yok. Ne var? Antikor var. A antijeni ve A antikoru veya B antijeni ile B antikoru birleşirse çökelme olur. Biz bu olaya aglütinasyon diyoruz. Çökelme olursa birey ölür. Neden? Şimdi neden çökelme oluyor? A antijeni ve A antikoru birleşti. Antikorlar antijenlere karşı savaşan proteinler değil mi? Bizim bu antikor, antijen dediğimiz şeyler e, protein yapılı moleküllerdir. Antikorlar antijenlere karşı savaş açmaya başlıyor. Şimdi kan uyuşmazlığını anlatınca e, bir tık daha iyi anlayacaksınız. Kan uyuşmazlığında anne R H negatif, baba R H pozitif.
Ve birinci çocuk R H pozitif kan grupluysa ortaya çıkıyor. Birinci çocuk dedim ama birinci çocukta, ikinci çocukta, üçüncü çocukta hepsinde ortaya çıkıyor. Yani olay şu: anne negatif, baba pozitifse çocuk pozitif olduğu her şartta kan uyuşmazlığı görülüyor. Anne negatif, çocuk pozitif olduğu durumlarda anne kanındaki R H antikorları bebeğin al yuvarını çökeltir. Zarar gören al yuvar miktarına göre sakatlık veya ölüm gibi e, kötü sonuçlar doğurabilir. Birinci çocuk sağlıklı olabilir. İkinci çocukla sakatlık veya ölüm gözlenebilir. Birinci çocukta annedeki antikor seviyesi arttığı için birinci çocuğun kurtuluşu olsa bile ikinci çocukta hiçbir şekilde kurtuluş yok. Ne oluyormuş bu durumda? Anne kanındaki R H antikorları bebeğin alyuvar zarını çökeltiyor. Yani sen A antijenine sahipsen antikorun B olmak zorunda. A olduğu anda ne oluyorsun? Çökelme meydana geldiği için ölüm veya sakatlık gibi e, olumsuz sonuçlarla e, yüzleşebiliyoruz. Peki soru çözüp konuyu biraz daha iyi anlayalım. sıfır V A B kan gruplu çocuklara sahip anne ve babanın demiş. Hmm, anne ve babanın çocuklarını vermiş. O zaman anne ve babayı ben bulacağım. Nasıl bulacağım? Şimdi çocuğun biri sıfır sıfır, diğeri A B ise anne baba ne olur? Biri A sıfır olur, biri B sıfır olur. Bak nereden anladım? E ben neyle neyi çaprazlarsam hem sıfır hem de A B e, çocuk oluşur değil mi? Yani buradan annenin A sıfır veya babanın A sıfır, annenin veya babanın B sıfır olduğunu anladım. Yani kesinlikle biri A sıfır, biri B sıfır oldu. Alyuvar zarında B antijeni taşıyan bir çocuğu olma olasılığı demiş. Hemen ben bunları çaprazlıyorum. Ne gelir buradan? A B geldi. A sıfır geldi, B sıfır geldi, sıfır sıfır geldi. Çaprazlamayı yine aynı şekilde yapıyoruz. Anlaştık mı? Değişen hiçbir şey yok. Peki alyuvar zarında B antijeni varsa bu kişi B kan gruplu mu olmalı? Evet. Bakıyorum kaç tane B antijeni içeren kan grubu var? iki tane. O zaman iki bölü dörtten bir bölü iki derim. Peki sadece B antijeni deseydi A B'yi alabilir miydim? Alamazdım. Çünkü A B'de aynı zamanda ne vardı? A antijeni vardı. Diğer sorumuza bakalım. Buna göre kan grupları hangisi gibi olmalıdır demiş. Anne, baba ve çocuğun e, kan grubuyla ilgili biraz ipucu vermişler bize. Bu anti D dediği R H faktörüdür. Bu anti D'de çökelme olursa R H pozitiftir. Çökelme olmazsa R H negatiftir. Tamam mı? Şimdi o zaman önce R H'ları yazalım. Anne R H pozitif, diğerlerinde çökelme olmadığı için baba ve çocuk R H negatif oldu. Bak sana ipucu, bunu böyle buldun ya, hemen şıklardan ele. Bak R H neyi vermiş? Pozitifi çocuk için gitti.
Aynı şekilde gitti. Bakıyorum yine pozitif vermiş. Gitti. Peki babaya geldim. Baba için de negatif demiştik. Zaten iki tane seçeneğimiz kaldı. Şimdi ne yapalım? Anneden başlayalım. Annenin A antijeni çökelmiş. O zaman anne A kan gruplu değil mi? Şuraya ufak ufak yazayım. Anne A kan gruplu. Peki babaya geldim. Baba da B antijeni çökelmiş. Baba B kan gruplu. Çocukta hiçbir şey çökelmediğine göre çocuk ne oldu? Sıfır mı oldu? Peki. Şimdi bakalım. Şıklardan gidiyorum. Anneye B demiş. Olmaz, anne A'ydı. Bak cevap bize geldi zaten. Anne A sıfır demiş. Ben A A mı A sıfır mı bunu bilemem. Fakat şıklardan gittiğim için rahat buldum. Baba B sıfır demiş. Çocuğa da sıfır sıfır demiş. Zaten bulduğumuz ipuçlarıyla hareket etmiştik. Devam edelim. Buradaki sorumuz da güzel. Numaralandırılmış bireylerin kan grubu genotipi nedir diye sormuş. Şimdi ben burada bulmaca çözer gibi ilerleyeceğim. Nasıl yani? Bak şimdi B kan grubu ama homozigot mu heterozigot mu bilmiyorum. Biriyle çaprazlanmış. Sonucunda sıfır sıfır çocuk oluşmuş. Bak sıfır sıfır oluştuğuna göre bunlar A sıfırdır, bu da B sıfırdır. Başka bir olasılık yok. Neden? Şimdi eğer bu B sıfır olmasaydı, bu da A sıfır olmasaydı böyle çocuklar oluşamazdı. Bu A A olsaydı sıfır sıfır oluşamazdı zaten. Bak biri buldum hemen. bire ne dedik? A sıfır dedik. Devam ediyorum. Aynı mantık ilerliyorum. Aslında çok basit. Birkaç soru çözdüğünüz zaman çok iyi oturur. Şimdi B sıfır dedim bu arkadaşa. Bunların yine sıfır sıfır çocuğu olmuş. O zaman bu da A sıfır mı oldu kesinlikle? Peki B buradan gelecek. B'nin sıfırı burada. A gelmiş. O zaman bu arkadaş A sıfır mı oldu? Tamam. Peki geldim şimdi. Bunun A A mı A sıfır mı olduğunu bilemem. Çünkü A A da olsa A sıfır da olsa sıfır sıfır bir ile evlendiği için A sıfır çocuğu olabilir değil mi? Her iki çaprazlama sonucunda da A sıfır oluşabilir. Bana birinci ve ikinci birey sormuştu zaten. İkisini de bulmuş oldum. Peki geldim diğer soruya. bir ile gösterilen bireyin iki ile gösterilen bireyle aynı kan grubunda olma olasılığı demiş. Bu da güzel bir soru tarzı. Şimdi yine sondan başlayayım. Ya da baştan mı başlasak? Aslında sondan başlayınca daha kolay oluyor. Bu B ama hangi B bilmiyorum. Ee, bu arkadaş yine sıfır sıfırmış. Bu A ama e, homozigot mu heterozigot mu bilmiyorum. Nasıl bileceğim şimdi? Bak. sıfır sıfır oluşabilmesi için sıfırın birini anneden aldı. Diğerini kimden alacak? Babadan alacak. O zaman bu A sıfır oldu. Bu arada daire şeklinde olanlar kadın, kare şeklinde olanlar erkek. Söylemeyi unuttum, bilmeyenler için özür dilerim.
Peki A sıfırı buldum. Ee, bir bir dursun. Buraya geliyorum. sıfır sıfır kan gruplu biri nasıl biriyle evlenmeli ki çocuğu hem sıfır sıfır hem B olmalı. O zaman bu da B sıfır oldu. O zaman bu kişinin kan grubuna ne diyebilirim ben? B sıfır diyebilirim değil mi? Başka bir seçenek var mı? Yok. B B deseydim bunların sıfır çocuğu olmazdı. Tamam. İkincinin, ikinci kişinin kan grubu kesinlikle B sıfır ise e, bir ile gösterilen bireyin iki ile aynı kan grubunda olma olasılığını sormuştu. Şimdi bakalım. Çocuktan da yola çıkacağım. Bir numaralı kişinin e, olasılıklarını yazıyorum önce. sıfır sıfır olabilir. Değil mi? Çaprazlarsam sıfır sıfır çocuk oldu. A sıfır olabilir, çaprazlarsam oldu. B sıfır olabilir. A B olabilir mi? Olamaz. Neden? sıfır sıfır çocuk oldu. Unutma, sıfır sıfır olabilmesi için birini anneden birini babadan alıyor. Her zaman böyle. Bak mesela bunlar evlendi. Birini anneden birini babadan aldı. B'yi anneden aldıysa sıfırı babadan aldı. üç tane ihtimalim var. Peki hangisi ikinci bireye uydu? Bir tanesi. O zaman ben bu olasılığa bir bölü üç demek zorundayım.